Şu anda güzel bir pazar gününde Ödemiş Birgi'deyiz. Birgi'de İmam-ı Birgivi Mehmet Efendi, büyük alim. Naaşı burada, mezarı burada yatırı olarak tarif ediliyor ve çok büyük bir mezar. Hemen yanında oğlu var. Müderres Fazlullah Efendi. Şurada bir mezar var arkadaşlar. Bu mezar çok ilginç. Devamlı geldiğimizde uğrarız. Bu mezardan ses geliyor. Şöyle. Bu mezardan şöyle baktığınız zaman klasik normal bir mezar olarak gözüküyor ama kulağınızı şuraya dayadığınız zaman, kulağınızı bu mezardan böyle ritmik bir ses geliyor. Saat çalışması gibi, kalp sesi gibi. Yıllardır bu ses duyulur burada. Şöyle Müderres İbrahim Efendi 1310-1370. Burası da böyle arkadaşlar. Grubumuzla geziyoruz.